Bugün bakmayın yeryüzünde bu müstekbirlerin, bu tağutların mazlumları ezdiğine bakmayın. Hakiki muvahhidler, hakiki Müslümanlar olsaydı bugün o kafirler de bugün o mazlumlara zulüm yapmazdı. Bugün insanlar tamamen Allah'ın dinini değil, tağutların diyanetle ortaya koyduğu dini yaşamaktadırlar. Bugün öbür Filistin'de olsun, öbür bütün ülkelerde olsun Allah katından inen din değil, maalesef ki maalesef onların kendi alimleri, onların kendi önde gelen insanların ortaya koyduğu dinlerle yürüdüklerinden dolayı maalesef bugün onlar da Yahudiler gibi zillet içerisindedirler. Yoksa muvahhid olarak Allah'ı birleyerek, Allah'ın şeriatını isteyerek, yarın öbür gün biz burayı kazandığımız zaman Allah'ın şeriatını yeryüzüne hakim edeceğiz deseler Allah Azze ve Celle onlara yardım eder. Adamlar diyor ki biz burayı kazansak bile daha iyi bir demokrasiyle. Bakın kardeşler, Suriye yanı başımızda. Suriye yıllarca bütün bedenlerini yaktılar. Bütün insanlar orada öldüler. Ahmed el-Şara kafiri gelip demokrasiyle hükmetsin diye mi oldu bu? Yarın öbür gün bu kadar Filistin çocukları öldüğü zaman kazanılınca gidip demokrasiyle hükmetmeleri için veyahut da sosyalizmle hükmetmeleri için miydi bu? İşte bizler kardeşlerim ancak Allah Azze ve Celle'yi birleyerek, Allah'ın yeryüzündeki kanunlarını hakim kılarak ancak Allah bize bu konuda yardım eder.